Mama. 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 Mama.
Aha. Baba ne ver mamayı, baba ne ver? Aferin kuzuma.
Mama. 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 Mama.
Ben bir tane verdim, bu iki tane aldı.
Mama.
İle öteki elimde de olacak diyor.
Alıştırma şunu ya.
Mama. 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 Mama.
Şişe yapıyor, ceyran çarpıyor. Ampul yanıyor mu diye parmağını bir sokmuş çarpmış.
Uçak uçak hadi. Ben tutayım mı seni? Ana nereye düştü o? Tut, tut şunu.
Mama.
Hmm. Didit. Didit yap. Didit. Didit yap. Düdük bak bak düdük burada. Ana bu ne bu? He? Bu ne? Düdüt yap bir. Düdüt yap. Düdüt yap düdüt. Hmm, yap. Düdüt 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 düdüt. Araba araba. Ya. Vun yap hadi. <laughs> Düdüt. Bak şurada şu var ya, bir, iki, üç yap hadi. Vites değiştir ha. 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 Aferin oğlum ha. Araban büyükmüş senin ama değil mi? Araba büyük değil mi?
Video mu çekiyor?
Yeni şeyleri mi keşfediyorsun oğlum? Baba baba babaannesi bak.
Sakinleştin mi biraz?
Baba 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 baba. Bunu yeni mi keşfettin sen bugün?
Hadi al iç şu kahveni.
Çıkar ayağın girdi oraya. Ayağın girdi oraya bak. Çıkartırım tamam.
Ne yaptıysam vazgeçiremem
Baba baba babaannesi bak bak Allah'ın seversen bak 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 bak.
Vazgeçmedim.
Ne anladın şimdi sen öyle?
Hiç vazgeçmedim. Benim can düşmanım çocuklarımı büyütecek. Ben kahrolmayayım da kim kahrolsun abla?
Anladığım kadarıyla sen
Hem de lezzetli.
karını çok seviyorsun Demir. Bu kadar sevdiğin halde onu neden yaralıyorsun?
Bak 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 çıktı babaannesi bak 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 bak.
Neden? Bu sevgi değil ki Demir'im.
Onun yerine bir başkasını sevmiş olsaydı, beni sevmese bile ben saygı duyardım. Sevgimin, aşkımın hatırına bir gün yanında olurum. Tek bir gün. Ama o ne yaptı? Benim yokluğumu fırsat bilip Yılmaz'ın kollarına koşmaya çalıştı. Tamam beni sevmiyorsun, benden kaçıyorsun, bunu anlayabilirim. Ama Leyla ile Adnan'ı nasıl sevdiğini en iyi o biliyor.
Sen ne yapıyorsun kuzum, sen ne yapmaya çalışıyorsun öyle?
Nasıl bir vicdan bu?
Şekeri nereye geldi?
Hünkâr!
Şekeri nereye geldi?
Hünkâr! Hünkâr!
Hmm.
Yılmaz!
Bu başka yer.
Hünkâr! Neredesin be hünkâr? Nereye götürdün?
Ah işte.
Yıka oğlum ellerini yıka, hadi yıka yıka, ötekini de yıka. Öteki elini de yıka. Yıka. Heh yıka, aferin oğluma. Yüzünü de sil ha. Ağzını da sil, aferin. Ağzını sil heh. Aferin bak babaannesi gördün mü? Balık yedi ya çocuk, ağzı kirlendi. Tamam yeter kuzum yeter tamam. Islatma altını ıslat. Üstünü ıslatıyorsun kuzum elbiselerini. Tamam oh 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 babaannesi bak gördün mü aferin. <laughs> Yakalayalım yakalayalım koş koş koş. Koş yakalayalım gel gel gel. Yakalayalım koş yakala tut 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 tut. Tut. Tut kuzum tut hadi yakala. Koş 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 yakala ha. Aha kaçtılar. Kaçtılar lan.
Yakala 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 hadi koş. A Az bir şey versin mi? Biz verdik, bizimki bitti ama kuzum bir tane daha alalım mı yem? Tamam yakala. Az bir şey ver abla sen. Al al ver. Tamam at oğlum şimdi. He. Tamam yok, yok, sağ ol, teşekkür ederim. Biz verdik biz verdik sağ ol. Tamam kızım yeter yeter yeter. Ne yaptın sen? Ha içinde alacak ablası. Ha içinde almış. Tamam at şimdi. Tamam kızım yeter sağ ol. Yakala yakala yakala. Yakala. Koş. Yakala yakala koş koş koş. Yakala yakala koş.
Eğer anam seni seni
Yavaş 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 gel.
Gel, hayır, hayır.
bana verirse ne mi
Siz ondan sonra dedeye, dedeye, dedeye.
Al de, dede ver buraya at at oğlum at oraya.
Koy. At, at.
At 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 at. Tamam aferin oğlum ha.
Tamam bırak. Hah, aferin.
Hayır alamazsın.
Çocuğu al çocuğu.
Geri alma geri alma. Babaannesi geri alıyor bu. Babaannesi
Çocuğu al da
Yok yok, almaz.
bırakma geri alma.
alsın canım, sorun değil o, sorun
Yo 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 alma geri tamam.
Almaz.
değil.
O, o dedenin.
Hadi tamam. Hadi.
Hayır işte bak bunlarla oynuyor yani.
Dedenin kuzu mu dedenin o.
Ben onu
Gel.
Gel. Hayır sen karışma. Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuk.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen oğlum? Elleme dur bakalım ne yapacak dur.
Sen ona oynayacak. Mehmet al ya.
Aa. Hadi gel gidiyoruz gel gidiyoruz gel.
Seni bana verseler
Gel gel gel. Gel gidiyoruz gel gidiyoruz. Babaanne burada babaanne burada bu tarafta. Ya müzisyeni alkışlıyor ya aferin oğluma. Sakın paralarını alma ha baba baba.
Yok burada bir şey.
Alkışladı, sen görmedin çocuk seni ya.
Teşekkür ederim.
Ya. Aferin oğlum, gel.
Maşallah.
Gel hadi. Gel. Hadi. Gel. Hadi gidiyoruz. Gel beni takip et, tamam mı? Gel. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun sen, o araya niye girdin? Düşeceksin şimdi. Gel gel gel, düşersin, gel çık oradan. Alkışla oğlum, aferin he. Yavaş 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 yavaş. Nereye gidiyorsun kuzum sen?
Evet, oraya gideceğiz.
Nereye gidiyorsun?
Böyle deniz kenarına.
Deniz kenarına gidiyormuşuz, gel.
İçeri aman.
Aha. Aha. Ne oldu? Aha. Yoruldu babaannesi, kucağıma alıyor.
Bastım.
Gel babaannesi şöyle dur.
Dur.
Gel Emine biraz dursana sen. Gel şöyle Emine. Gel gel gel. Aha uçtu. Gel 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 ver ver hadi. Ver al ver al ver al. Al ver ha. Aferin oğlum. Al ver al ver al. Al ver. Attı at. At. At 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 at. Aferin. Al al bunu al. Al bunu al. Al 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 al. Al al. At kuşları. At aç aç. Ağzını, ağzını aç aç ağzını. At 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 at.
Tamam babaannesi yeter.
Dur.
At tamam atın onlar yer atın. Tamam abi yerler abi.
Gördü görürdü. Bardakla sefer. Hadi gel. Hadi gel onlar yesinler gel.
Sana balon alayım mı? İster misin oğlum balon? Nereye gitti kuşlar, nereye gitti? Aha mama yiyorlar. Mama yiyorlar mama. Git yakala hadi, git yakala. Git yakala. Aha yakala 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 ha. Yakala oğlum ha.
Pipisini gördük mü ki?
Bakın nerede bunun?
Biz pipisini de görmedik. Pipisi mi var? Neyi var?
Ana şuna bak. <laughs> Bu niye morarmış Dilber?
Elifciğim. Hadi hadi bebe hadi gidin.
He. O nerede öğrendi? Bak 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 babaannesi bak alan ses bak. Ana dur dur bekle bak dur elleme dur ben çekeyim dur. Bak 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 bak. Yeni mi icat etti bugün?
Çekme lan.
Bugün bunu mu icat etti? Bak bak. <laughs>
Mehmet. Mehmet bir bak Mehmet.
Mehmet senin asker arkadaşın mı?
Tamam yeter yeter.